Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber, Lara ile beraber yani çok harika, Lara'cığım oradan birazcık. Ee, çok harika e, sürpriz yumurta oyunu oynayacağız değil mi Lara?
Evet.
Öncelikle sürpriz yumurtalarımın içine birbirinden farklı şeyler sakladım. Aslında birazcık aynı gibi ama her neyse. Mickey Mouse'u bunları koruyor. Birazdan alacağız. Bu arada konseptim yılbaşı. Yılbaşı geçse de yine de ben, ben konseptimi bozmuyorum. Ay. Ay yanlış yerden tuttum. Çok özür dilerim. Ee, şimdi öncelikle bunu Mickey Mouse'cum. Mickey Mouse'cum sen biraz o tarafa git. Teşekkür ederim. Ee, öncelikle yumurtalarımızdan Lara bir tane seçecek. Hadi bakalım seç. Seç bir tane.
Evet.
Daha açmıyor, açmayacaksın ama. Tamam onu seçtin. Şimdi ver bana. Arkadaşlar Lara'nın ve Lara'cığım karışırsa. Arkadaşlar evet şimdi şunu da şöyle koyalım. Bu da benim. Bunu da atalım. Şimdi arkadaşlar. E, şimdi açacağız. E, bu arada güzel açış bekliyorsunuz biliyorum. Dur önce bir çalkalayalım, bir bırak. Bir bırakır mısın? Bakın. Bir de buna. Bunların içinde bekle bir kağıtlar var. Kağıtların içinde de ya kazandın ya kaybettin var. Ben de çalkaladığım için elimde e, bilmiyorum hangisini kazandın hangisini kaybettin. Hangisi hangisi bilmiyorum. Şimdi o zaman açmaya başlayalım. Hadi bakalım. Ay. Evet arkadaşlar açıyoruz. Bakın Lara açtı bile. Ay. Ah! Arkadaşlar. Cidden hiç inanamıyorum arkadaşlar. Bütün sürprizlerim. Bakın yumurtam da ta oraya gitti. Arkadaşlar bu nasıl bir şey ya? Neyse hocalar göstersin.
Hmm.
Lara ne çıkmış sana? O bir, o ne? Aha. Arkadaşlar soru işaretli kağıtı Lara buldu. Acaba Lara'nınki hangisi arkadaşım merak ediyorum. <gasps> Arkadaşlar Lara'cığım. Özür dilerim bebeğim ama bak. Kaybettim. Arkadaşlar kazandım, çok mutluyum. Ee, sen de onları bir şekilde diz şöyle. Diz şöyle oyna onlarla. Şimdi ben kendikileri tanıtayım. Evet arkadaşlar küçük.
Bakayım içinde ne var?
Tamam. Küçük e, yumurtamızın içinden.
Ne yazıyor? Ne yazıyor?